Belediye Başkanı olduğumda e, Gavur Gölü Yaşatma Derneği'ni kurduk. Hani her bölgeye böyle yaptım. Yani Maraş'a, Türkoğlu'na gelmelerine gerek yok. Türkoğlu'nda da var yüz dönüm. Şimdi Yeşilyöre'de bitirdik mesela altmış dönüm. Ee, orada da yüzme havuzları, büyük futbol sahaları. Her bölgeye yaptık ki Türkoğlu'na gelmesinler. Bugün e, çok harika misafirlerimiz vardı. Baş tacı eski belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, belde belediye başkanlarımız. Tabii benim sevgim iki bin dörtteki Beyoğlu Belde Belediye Başkanlığı'ndan, Temel'in Belde Belediye Başkanlığı. O zaman elli beş tane e, belde vardı. iki bin on dört Büyükşehir Yasası'yla beraber e, bunlar kapandılar. Ama orada orayı yöneten e, belediye başkanlarımız vardı. Şu anda belediye başkanları değil ama ölene kadar e, isimleri belediye başkanı olarak kalacaklar. İşin kahramanlığı aslında belediye başkanlığında e, belde belediye, kırsaldan gelen belediye başkanlarımızın aldığı oyların hepsinde bir hikayesi var. Hikayesi olan e, insanların oylarını alıyorlar ve bundan dolayı da seçmenlerin kıymeti ve kıymet veren burada belediye başkanlarımız var. Onlar e, biz belediye başkanı olduğumuz müddetçe e, onlar da bizim abilerimiz, büyüklerimiz olarak onlara hizmet etmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bugün hava güzeldi. E, başkanlarımı Türkoğlu'nda birkaç yeri gezdirdik. E, hem vakit geçirdik, hem bir e, kaynaştık, sohbet ettik. Belediye başkanlarına herkes derdini anlatır ama belediye başkanları herkese derdini anlatamaz. Onlarla bir abi kardeş olarak, büyüğümüz olarak Türkoğlu'nda misafir etmenin e, gururunu yaşıyoruz. Her zaman e, onların emrindeyiz.
Sağ olun başkanım.
Teşekkür ederiz. Okumuş başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bize değer verdi, buraya çağırdı, e, ağırladı, onurlandık. Ondan sonra yapmış olduğu hizmetler gerçekten bizi gururlandırdı. Türkoğlu gibi küçük bir ilçemizde bu kadar hizmetler gerçekten çok büyük. Yani birçok ilde, il merkezlerinde bu hizmetler yok. Kendisini de eski bir eğitimci olarak, eski bir belde belediye başkanı olarak tebrik ediyorum. Kutluyorum. İnşallah yolunun açık olmasını diliyoruz ve kendisinin yanında olduğumuzda bildiriyorum ben.
Sağ olun başkanım.
Vahit abi teşekkür ederim.
Mehmet Başkan. Kardeş görüşelim mi? Ya telefonlaşalım biz.
Ben burada kalacağım. Ee, şey varsa makam aracı bırakabilir yani.
Tamam başkanım. Hazır mı? Yazdın mı?